Merhaba arkadaşlar, Temel Türkçem kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün cümlenin ögelerinin alt başlığı olan dolaylı tümleç konusuyla videomuza devam ediyoruz. Diğer adı yer tamlayıcısıdır. Sorularda çıkabilir. Şaşırmıyorsun gördüğün zaman. O şekilde de çıkabiliyor karşımıza. Şimdi dolaylı tümleci hocam biz cümlede nasıl bulacağız? Çok kolay. Yükleme soracağın neye, neyden, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden sorularına cevap verecek dolaylı tümleç. Şimdi biz biliyoruz değil mi artık cümlenin ögelerinin en temel ögesi yüklemdir. Niye? Çünkü yükleme biz sorular sorarız. Yani diğer ögeleri bulabilmek için bizim yükleme ihtiyacımız var. Yükleme soru soruyoruz. İşte aynı şekilde dolaylı tümleci de bulabilmek için yükleme belli başlı soru kalıplarını getireceğiz. Sorularını soracağız. Cevabını alabiliyorsak vardır, alamıyorsak yoktur diyeceğiz. Hocam ben neye, kime sorularının yerine neyi, kimi veya ne, kim sorularını sorabilir miyim? Hayır. Kesinlikle ve kesinlikle altını çiziyorum bakın, sormuyorsunuz. Soru kalıbının tek bir harfini bile değiştirmeyeceksiniz. Kesinlikle. Temel yanlışlardan biridir bu. Bulmaya çalışma. Dolaylı tümleci bu cümlede bulmaya çalışma. Soruyu sor, zaten varsa vardır, yoksa yoktur. Yani sen bunu neyi kimi diye bozamazsın. Soru kalıbı neyse harfiyen onu soruyorsun. Varsa vardır, yoksa yoktur, zorlama. Şimdi cümlede birden fazla bulunabilir. Zaten bunları özellik olarak ekstradan işleyeceğim. Arkadaşlar örneklere geçmeden önce dolaylı tümleçle ilgili bir şey söylemem gerekiyor. Dolaylı tümlecin özelliği olarak şu verilir. Bir farklı özelliği olarak şu verilir. Cümlede ED'den yani yönelme, bulunma, ayrılma eklerini alan kelimeler cümlede dolaylı tümleç görevinde kullanılır gibi bir özellik var. Evet, bir özellik olabilir ama akıl karıştıran bir özelliktir. Ben o yüzden bu videoda bu özelliğe yer vermeyeceğim. Hocam neden akıl karıştırıyor? Şu yüzden akıl karıştırıyor. Şimdi sana bunu söyledi. Sen ED'den eklerini gördüğün her yere dolaylı tümleci yapıştıracaksın. Sorusunu sormayacaksın. Bizim için önemli olan ne? Soruya cevap vermesi. Sen eklere bakıyorsun. Tamam hocam sen kendin söyledin. ED'den ekleri dolaylı tümleç oluyormuş. Öyle dedin bize. ED'den eklerini bulmakta ne gibi bir hata var? Şu gibi bir hata var. ED'den eklerini almış kelimeler her zaman dolaylı tümleç görevinde kullanılmaz. Zarf tümleci görevinde de kullanılabilir. O yüzden ezbere gitmiyorsun. Ne demek istiyorum? Sorusunu soruyorsun sen. Bırak ekimek. Soruyu sor. Cevap veriyorsa vardır. Cevabını alıyorsan cümlede vardır. Yoksa yoktur. O yüzden akıl karıştırıcı bir özellik olduğu için ben vermiyorum. Hocam ben kullanmak istiyorum. Kullanabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ama bu soruları sor.
Atlarsan eğer zarf tümleci olduğunu görmezsin. Yapma bunu. Soru gider. Lütfen, tamam mı? Püf noktadır bu. Kafa karıştırıcı bir özellik olduğu için ben vermiyorum. Dediğim gibi kullanmak isteyen varsa kullanabilir ama tek şartım yine sorudan gitmeniz. Yani soruyu sor. O ekli bir kelime gördüysen eğer sorusunu sor, sonra de ki evet bu dolaylı tümleçmiş. Tamam mı? Şimdi bir örneklerine bakalım. Bu örnekler neymiş? 2-3 tane örnek yazdım. Diğer videomda özelliklerine değineceğim dolaylı tümlecin. Orada daha farklı örnekler göreceğiz. Şimdi yarın yollardan geçeceğiz. Soru kalıplarımız belliydi. Doğru mu? Hatta şöyle yapayım. Bir soru kalıbını gör. Neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden sorularına cevap verir demiştik. Hemen yüklemi bul. Geçeceğiz. Değil mi? Özneyi bul. Geçecek olan kim? Biz yarın yollardan geçeceğiz. Dolaylı tümleci bul peki. Hemen sorusunu sor. Geçeceğiz. Nereden geçeceğiz? Yollardan geçeceğiz. Dolaylı tümleç var mıymış? Varmış değil mi? Devam ediyorum. Bunlar defterde yazıyor. Nerede yazıyor? Defterde yazıyor. Arkadaşım annemden korkuyor. Kimden korkuyor? Annemden korkuyor. Şimdi arkadaşlar dolaylı tümleç bu kadar değil ama çok kolaydır. Sadece özellikleri var. Diğer videomda özelliklerine değineceğim. Hiç beklemeden direkt bir sonraki videoya atlıyorsun. Diğer videoda görüşmek üzere.